Sultanım.
Balibey.
Allah bağışlasın sultanım. Çok güzel bir bebek. Paşam.
Balibey. Hayrola, nereden geliyorsunuz bu vakitte?
İşlerim vardı paşam.
Biliyorum işlerinizi. Meyhanelerin mesken tutmuşsun yine.
İyi geceler sultanım.
Hünkârımız Bali Bey'e lüzumundan fazla kıymet veriyor. Adamın aklı fikri hatunlarda.
Paşam geç oldu artık. Biz gidelim. Hümaşah'ın uykusu geldi.
Sultanım. İyi misiniz?
Balibey bir şey mi oldu? Saraydan bir haber mi getirdiniz?
Telaş etmeyin sultanım, mühim bir şey yok.
Ben yokken gözünü kulağını dört aç hatun. Mihrimah Sultanımızı zinhar yalnız bırakma. Yaptığı her şeyi gün gün yaz.
Selim ve Beyazıt mütemadiyen kavga ediyorlardı. Lakin artık birbirlerini özleyecekler.
Haklısınız. Bazen uzaklaşmak, ayrı düşmek iyi gelir. İnsan sevdiğinin kıymetini anlar. Paşam.
Hayrola Balibey? Senin ne işin var burada?
Hünkârımız bizden evvel yola çıkıp Sofya menzilinde olmanızı istediler. Anadolu Beylerbeyi de orada olacak. Birlikte önden gideceksiniz. Niş civarında hünkârımızı bekleyeceksiniz.
Şehzadelerimiz yola revan olmadan ben de göreyim onları. Emine, sen Ayşe yatağına yatır, başından da ayrılma.
Emredersiniz sultanım.
Rüstem Paşa.
Sultanım.
Sultanım hemen geliyorum.
Sarayımın etrafında seni fazlaca görmeye başladım Balibey. Buna bir son versen iyi edersin.
Bu ne demek paşam? Siz beni neyle itham ediyorsunuz?
Ben söyleyeceğimi söyledim Balibey. Sarayımdan uzak durun.